Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar. İlk testimizden başlayalım. Birinci sorumuzda değersiz madenleri altına çevirme, bütün hastalıkları iyileştirme ve hayatı sonsuz biçimde uzatacak iksiri bulma uğraşına ne denir? Bildiğimiz gibi buna simya adı verilmektedir. Bir Bursa olacaktır. İki nolu sorumuzda simya ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Teorik bir temeli olmadığından bilim değildir. Doğru. Günümüz kimyasına katkı sağlamıştır. Doğru. Felsefi konular işlenmiştir. Doğru. Deneysel sonuçları ölçmüş ve yorumlamıştır. Canlarım, simya bir bilim olmadığından deneysel sonuçları ölçmemiş ve yorumlamamıştır. Dolayısıyla cevap Denizli olacaktır. 3 nolu sorumuzda eski çağlarda insanların uğraştığı birçok konu günümüz bilim dünyasına ışık tutmuştur. Buna göre uğraşlardan hangileri simyadan kimya bilimine aktarılanlar arasında olduğu söylenebilir? Canlarım, madenler işlenmiş, doğru. Metaller üzerinde birçok metal altına dönüştürmeye çalışmışlar, doğru. Boya üretimi yapmışlar, doğru. Dolayısıyla her üç öncülümüzde simyanın kimyaya aktardığı bulgular arasında yer alacaktır. 4 nolu sorumuzda eski çağdaki insanlara göre bütün metaller pistir. Metaller bu pisliklerden arındıktan sonra içlerindeki güneş açığa çıkar. Yukarıdaki bilgiye göre güneş diye tarif edilen madde aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar, simyanın amaçlardan bir tanesi bütün metalleri altına dönüştürmek. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacaktır. Beşinci sorumuzda yukarıdaki açıklamada bahsedilen simyacıların bulmaya çalıştığı madde aşağıdakilerden hangisidir? Simyacılar olağanüstü bir güce sahip, dokunduğu her şeyi altına çeviren, insana sonsuz bir hayat olanağı sunan bir maden hayal peşinde koşmuşlardır. Doğal olarak bu çalışmalar sonuçsuz kalmasına rağmen günümüz kimya bilimine bir altyapı oluşturmuştur. Değerli arkadaşlar, bu felsefe taşının tarifi olmaktadır. Altı nolu sorumuzda eski çağ insanlarının giysilerinin boyanmasında kullandıkları ve Kıbrıs taşı olarak bilinen madde arkadaşlar demir 2 sülfat olacaktır cevabımız adına. 7 nolu sorumuzda simya ile ilgili hangileri yanlıştır? Teorik temele dayalı sistematik bilgi birikimi sağlar. Değerli arkadaşlar, bu bilimle alakalı. Dolayısıyla simya bilimi olmadığı için bu ifademiz yanlış olacaktır. Doğa ilkel metotlarla araştırmaya yönelmiştir. Bu simya açısından doğrudur değerli arkadaşlar. Kimya, tıp, astroloji gibi bilim dallarına katkı sağlamıştır. Bu da doğru. Dolayısıyla birinci öncülümüz yanlıştır.
8 nolu soruda simyanın bir bilim olarak kabul edilmemesinin sebepleri biri de teorik temeli olmayan, deneme yanılmaya dayanan çalışmalar içermesidir. Ancak simyacıların deneylerinde kullandığı bazı metotların kimya bilimine katkısı olmuştur. Buna göre tekniklerden hangileri simyanın kimya bilimine katkısı olarak düşünebilir? Damıtma, ısıtma, kristallendirme gibi birçok yöntem kullanmışlar. Cevabımız Edirne. Aşağıdakilerden hangisi simyacıların kimya bilimine katkılarından biri olarak gösterilemez? Suyu hidrojen oksijene ayırma işlemi kimyacıların elektrolizle yaptığı bir yöntemdir. Bu olamayacaktır değerli arkadaşlar. Çeşitli laboratuvar malzemeleri bulmuşlardır, doğru. Civa elementini keşfetmişlerdir, doğru. Bazı boya maddeleri elde etmişlerdir, doğru. Metalleri kullanılarak bazı alaşımlar elde etmişlerdir. Bu ifademiz de doğru. Yukarıda verilen maddelerden hangileri eski çağ insanların keşfettikleri maddelerden birisi değildir? Mürekkep keşfedilen madde, cam keşfedilen, esans keşfedilen, petrol kimyacıların keşfettiği bir madde, barut ise yine simyacıların keşfettiği maddelerdendir değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi eski çağlarda insanların tesadüfen keşfettiği maddelerden birisi değildir? Yemek tuzu simyacıların keşfettiği, göz taşı aynen, Kıbrıs taşı boyamada kullanılan bir madde, cam simyacıların keşfettiği, oysa plastik kimyacıların keşfettiği polimer bir maddedir. 12. sorumuzda yukarıdakilerden hangileri simyanın modern anlamda bir bilim sayılmamasının nedenlerindendir? Gelişmiş fırınların kullanılması bilimle alakası yok değerli arkadaşlar. Sistematik çalışılmaması, evet, bilim sayılmamasının nedenleri. Çalışmaların teorik temellerinin olmaması da yine bilimsel çalışmadıklarının kanıtıdır değerli arkadaşlar. Dolayısıyla 2 ve 3. öncül bilim sayılmamasının nedenleri arasında söylenebilir. 13 nolu sorumuzda aşağıdaki olaylardan hangisi ateş kullanım nedenlerinden biri olamaz? Biraz önceki sorumuzda da ifade ettik arkadaşlar. Su, hidrojen, oksijene ayrıştırma işlemi kimyacıların kullandığı bir yöntem. Dolayısıyla bileşikleri ayrıştırmak için ateş kullanımı söz konusu olamaz değerli arkadaşlar. 14 nolu sorumuzda yukarıda verilen özelliklerden hangileri kimya bilimini simyadan ayırır? Bilginin teorik temellere dayalı ve sistematik bilgi birikimi içermesi kimyayı simyadan ayırır. Yapılan deneylerde yakma, destilasyon, özütleme gibi yöntemler değerli arkadaşlar bunlar simyacılar tarafından da kullanılmıştır. Ortaya atılan bir hipotezin deneylerle ispatlanması da yine kimya bilimiyle alakalı. 1 ve 3 değerli arkadaşlar kimyayı simyadan ayırır.
15 nolu sorumuzda yukarıdaki eski çağ insanlarının sınama yanılma yoluyla keşfettikleri maddelerle ilgili kavram haritası verilmiştir. Buna göre kutucuklarda yer alanlardan hangisi keşfettikleri maddelerden biri değildir? Yün, simya, sülfürik asit simya, kükürt simya, malahit yeşil renkli bakır filizi simya. Oysa kauçuk yakın zamanda keşfedilen bir kimya maddesidir değerli arkadaşlar. Kauçuk yani 4 olacak cevap Denizli. 16 nolu sorumuzda simyanın kimya bilimine verilenlerden hangileriyle katkısı olmuştur? Yeni kimyasal maddeler elde edilmiştir. Birçok metal. Bugün laboratuvarda kullanılan birçok araç gereç. Günümüzde kimya deneylerinde kullanılan damıtma gibi yöntemlerde. Dolayısıyla her üçü de simyanın kimyaya katkıları arasında sayılabilir. 17. sorumuzda yukarıda verilenlerden kaç tanesi simyadan kimya bilimine aktarılan önemli bulgular arasında yer alabilir? Barut, mürekkep, boyama, toprak kap yani seramik, madenden işlenmesi. Dolayısıyla 5'i de sayılır arkadaşlar. Yukarıdaki kavram haritasında bulunan kutucuklarda simyacılarla ilgili bazı bilgiler verilmiş. Buna göre bu bilgilerden hangileri doğrudur? Birinci ifadeye baktığımızda birçok metalin saflaştırma yöntemini belirlemişlerdir. Hastalıkların tedavisinde kullanılan bazı bitkileri keşfetmişlerdir. Bütün arayışlarını sağlam temeller üzerine kurmuşlardır ifadesi yanlış olacaktır değerli arkadaşlar. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz yanlıştır. Hangileri doğrudur? 1 ve ikinci öncül yani Bursa. 19 nolu sorumuzda kutucukları yerle eşleştirin demiş. Eski çağ insanları giyeceklerini koyu mavi renge boyamak için Kıbrıs taşını kullanmışlardır. Kuru incir, kuru kayısı, kuru üzüm gibi yiyecekleri artmak için arkadaşlar kükürt buharını kullanmışlar. Ayrıca damıtma ile de esans elde etmişler. Cevap Bursa olacaktır. 20 nolu sorumuzda yukarıdaki ifadelerden doğru olana da yanlış olana Y yazın demiş. Simya sistematik bilgi birimi içerir. Yanlış. Simyacılar bir nevi filozoftur. Doğru. İnsanların zengin olma hayali diğer madenlerin altını çevirme çabasıyla başlar. Doğru. Simyacılar kendilerinden sonra gelen nesiller için bir temel verememişlerdir. Vermişlerdir arkadaşlar. Yanlış olacaktır. Dolayısıyla A şıkkımız doğru olacaktır.
21 nolu sorumuzda simyacılar için yargılarından hangileri doğrudur? Sadece ölümsüzlük iksirini aramamışlardır arkadaşlar. Metalleri altına çevirmek için de uğraşmışlar. Ya da hastalıklara çare bulmaya çalışmışlar. Dolayısıyla bu ifademiz yanlıştır. Bazı bitkilerden değişik ilaç yapmışlardır. Doğru. Modern sanayinin temel maddelerinden olan sülfürik asit gibi bazı maddeler simyacılar döneminde elde edilmiştir. 2 ve 3. öncülümüz doğrudur. 22 nolu sorumuzda yukarıda verilen yargılardan hangileri doğrudur? Simya ile uğraşan eski çağ insanları yeni maddeleri elde etmek için mayalama, kavurma, kristallendirme gibi yöntemler keşfetmişler. Doğru. Simyacılar ölümsüzlük iksirini elde etmek için çalışmalar yapmışlar. Doğru. Simyacılar çalışmalarını yaparken modern çalışma yöntemlerini kullanmışlardır ifadesi yanlış olacaktır. 1 ve 2. öncülümüz doğrudur. 23. sorumuz aşağıdaki bilim insanlarından hangisi kimyanın babası olarak Cabir bin Hayyan değerli arkadaşlar. 24 ve son sorumuz değerli arkadaşlar. Simya ile ilgili eserlerde güneşin altını, ayın gümüşü, Venüs'ün bakırı, Merkür'ün civayı, Mars'ın demiri, Satürn'ün kurşunu, Jüpiter'in kalayı verdiği düşünülmüş ve bu metallere, bu gezegenlerin adı verilmiştir. Buna göre bu dönemde aşağıdaki bilimlerden hangisinde ilerleme kaydedildiği söylenebilir? Değerli arkadaşlar, yukarıda gezegenlerden bahsedildiğine göre astronomide ciddi anlamda ilerleme kaydedilmiştir. Diğer testimize görüşmek üzere. Allah'a emanet olun canlarım.